Kazakistan'dan açıklama var. Bugün sona erecek o referandumlara ilişkin Ukrayna'nın toprak bütünlüğünü savunuyoruz açıklaması yaptı Kazakistan Dışişleri Bakanlığı. Detayları alacağız. Caner Salıbay Astana'da bekliyor karşımızda. Dışişleri Bakanlığı'ndan, Kazakistan Dışişleri Bakanlığı'ndan yapılan açıklama önemli. Ukrayna'nın toprak bütünlüğünü savunuyoruz açıklaması yapıldı. Detaylar neler, sana soralım.
Teşekkürler Coşkun Özen. Evet, Kazakistan Ukrayna'nın toprak bütünlüğünü savunuyor. Kazakistan Dışişleri Bakanlığı tarafından konuyla ilgili bir açıklama geldi. Açıklamada e, Donetsk, Lugansk ve Rus güçlerin kontrolü altında olan Herson ve Zaporojye bölgelerinde yapılacak referanduma ilişkin bir açıklama yapıldı ve Kazakistan devletin toprak bütünlüğünü, egemenliğini ve barış içinde bir araya yaşamalarını savunuyor ifadeleri kullandı. Cumhurbaşkanı Kasım-Jomart Tokayev de geçen ayda Rusya yaptığı resmi ziyaret sırasında Donetsk ve Lugansk'ın bağımsızlığını tanımayacağını da belirtmişti. Öte yandan Kazakistan Devlet Başkanı Kasım-Jomart Tokayev, Rusya Devlet Başkanı Vladimir Putin'i taziye mesajı gönderdi. Rus okulunda meydana gelen saldırı sonrası birçok kişinin hayatını kaybettiği haberini büyük üzüntüyle karşıladığını belirtti ve hayatını kaybedenlerin yakınlarına başsağlığı diledi. Öte yandan bugün de Kazakistan hükümeti toplantısı yapıldı ve toplantının ana gündemi de Kazakistan'a gelen Rus vatandaşlarının konusu oldu. Kazakistan Başbakanı Alihan Smailov Almatı bölgesi ve Kuzey Kazakistan bölgesi valilerine özel talimat verdi. Smailov bölgelerdeki sosyal sosyal gerilimi önlemek için merkezi ve yerel yönetimler tarafından gerekli tedbirlerin alınması gerektiğini açıkladı ve Başbakan yabancı uyruklu vatandaşlara hukuk çerçevesinde hizmet verilecek uluslararası yük, yükümlülüklerimizi yerine getirirken ülkemizin ve halkımızın çıkarlarında daha yüksek bir değer olmadığını da hatırlatmak isterim açıklamasını yaptı diyelim ve sözü tekrar size bırakalım.
Caner Salıbay Kazakistan'dan aktardığı notlarıyla karşımızdaydı. Sevgili seyirciler.